Herkese merhaba. on ikinci sınıfın en önemli konusu, mekaniğin son konusu, çembersel hareket. Ö S Y M'nin hiç unutmadığı, hep sorguladığı, hakikaten önemli de bir konu. Fiziğin yeni bir kısmı esasında. Ha, ne kadar yeni kısmı bilmiyoruz ama işte, e, yine Newton'un hareket yasalarının devamı da diyebileceğimiz ama yeni bir bakış açısıyla yaklaştığımız dönme hareketinin incelendiği özel bir kısım. E şimdi burada temel kavramlardan bir başlamamız gerekiyor. Evet, nedir bu temel kavramlar dersek? Birincisi periyot. Ya adı üstünde esasında periyot. Periyot derken kastettiğimiz şey şu. Bir tur süresi. Şu atımız burada bir tam tur döndüğünde ne kadar süre geçti? beş saniye geçti. Tamam. Periyodu beş saniye. on saniye geçti. Periyodu on saniye. Yani burada bir tam tur için geçen süreyi tekrar ediyorum. Süreyi temsil ediyor. Ben buna süre diyorum direkt. Neden süre diyorum? Çünkü bir de frekans kavramı var. Frekans kavramı ise şunu temsil ediyor. Diyor ki bir saniyede kaç tur döndü? Bazı e, şeyler vardır radyo kanalları. yüz üç nokta üç megahertz e, frekansta yayın yapıyor. Saniyede o kadar dalga üretiyor demek bu. Dolayısıyla frekansı atıyorum altı olan bir at olsa burada saniyede altı kez dönecek demektir. Saniyedeki tur sayısını veriyor bana. Bir saniyedeki frekans bir tur süresi değil, bir saniyedeki tur sayısı. Orada yazımı düzeltmeyi unutmuşuz. Buna da ne diyoruz? Frekans. Bak, birisi adet sayı, diğer süre temsil ettiği şey açısından bakarsak çok önemli. Bu ikisinin en önemli özelliklerinden bir tanesi periyot ve frekansın çarpımı her zaman ne? bire eşit olacaktır. Periyotun birimi saniye, frekansın birimi bir bölü saniye ya da hertz ya da saniye üzeri eksi bir, artık nasıl hoşunuza gidiyorsa bir şekilde kullanacaksınız. Hepsiyle de karşılaşabileceksiniz. Bu temel kavramlardan hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Diyelim ki bu atımız burayı iki saniyede gelsin. Hemen bir örnek çözmüş olalım. iki saniye. Burası da ne kadar olsun? altmış derece. Bu atımızın hareketinin periyodu ne kadar, frekansı ne kadar? Hemen bakıyorum kardeş. altmış dereceyi iki saniyede döndüyse üç yüz altmış derece, yani bir tam turu ne kadar sürede dönecektir? altı katı on iki saniye. Bak, bu onun periyodu. Periyodunu buldum. Bir turunu on iki saniyede tamamlıyormuş. Peki geldik. Bir saniyede kaç tur? Şimdi üç yüz altmış derece bir tur demek. Bunu on iki saniyede yapıyoruz. Peki bir saniyede kaç tur dersek burayı on ikiye böldüğüne göre burayı da on ikiye bölüyorum. bir bölü on iki tur.
Dolayısıyla bizim yukarıdaki çarpımları bir olacaktır eşitlik noktasına baktığımız takdirde bir bölü on iki tur ya da on iki saniye, bu frekans on iki saniye periyot, bunları birbirleriyle göstermiş olduk. Bu birinci aşama. Küçük bir örnekle de girmiş olduk. Peki. Yeni kavramlarımız var. Yeni kavramlarımız ne? Açısal hız. Eski bir kavramımız var. Sürat. Ama burada ne var? Çizgisel sürat. Ne farkı var? Yok, bir farkı yok. Eski tas, eski hamam. <laughs> Nasıl yani? Şundan dolayı. Şunları siliyorum. Ya sen sürat nasıl hesaplarsın? Usain Bolt ne yapıyor? yüz metreyi on saniyede koşuyor. Ne diyoruz biz buna? on metre bölü saniyeye karşılık geliyor diyoruz. Anlaştık mı? Dolayısıyla burada bunun süratini on metre bölü saniyeyi nereden buldum? Yol bölü zamandan karar verdim. Peki olay ne? Çizgisel süratte bizim bu atımız için baktığımızda ya ne kadar yol gitti, ne kadar sürede? Vallahi gittiği yolu şöyle ifade etme şansım var. Diyeceğim ki şurayı sileyim isterseniz. Artık kalmadı ihtiyacım. iki pi'ye kadar yol gitti. Bir periyotluk sürede. İşte bu çizgisel sürat. Ha, istersem bir bölü periyot yerine çarpı frekans yazabilirim. iki pi f çarpı r. Ya da bunların hiçbirisini de kullanmam yani. Adam diyor ki kardeş bu at dört metrelik yay parçasını delta t eşittir iki saniyede koştu. E tamam kardeşim, yol bölü zamandan yine iki metre bölü saniye neyi bulabilirim ben? Çizgisel süratini bulabilirim. Neden sürat diye üzerine bastırıyoruz? Ya yönü doğrultusu sürekli değişiyor. O yüzden hız sürekli değişiyor ama sürat sabit. Değeri sabit. Hep iki metre bölü saniye. Ondan dolayı. Hız dediğim zaman kavramda şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Nedir o? Bu adam çıktı, bu at buradan. Tekrar buraya geldiğinde yer değiştirmesi sıfır. Ya ben buna bir hız tanımlaması yapamam bu aralıkta. Ama sürat onun her, her anki hızının büyüklüğünü veriyor bana. Dolayısıyla çizgisel sürat kavramını kullanmayı tercih ediyoruz. Bir. İkincisi, geldik açısal hız. İşte burası yeni öğreneceğiniz kavram. Arkadaşlar sürat kavramını zaten geçen seneden biliyordunuz. Hızı biliyordunuz ama açısal hız kavramını bilmiyordunuz. Şimdi gelelim ona. Açısal hız kavramı şuna karşılık geliyor. Bu at bu yay parçası üzerinde dönerken taradığı açı ne kadar? Alfa. Bitti. Ben buradan onun saniyede kaç radyan ya da kaç derece açı döndüğünü buluyorum. Biz buna ne diyoruz? Açısal hız. Şuna dikkat edin. Bu ipin üzerinde üç tane nokta belirleyeceğim belli aralıklarla. Atın olduğu yere K noktası, şu nokta L, şu nokta M. Bu noktaların hepsinin taradıkları açılar ne?
Aynı. O zaman ben diyorum ki bunların hepsinin açısal süratleri, açısal hızları ne olacak? Aynı olacak. Evet, aynı olmak zorunda. Fakat M noktasının aldığı yol çok küçük. Bakın. L noktasınınki biraz fazla, K'nınki daha da fazla aldığı yol. Daha fazla bir yol almış oldu. Alınan yol bölü geçen süre olarak baktığımızda da K noktasının sanki çizgisel süratinin daha büyük olması gerekiyor. Evet. Peki ben bunu açısal hız cinsinden bir ilk önce açısal hızı denklem olarak yazmak istesem nasıl yazacağım? Bu adam iki pi radyan döndü. Ne kadar sürede? Bir periyotluk sürede istersem iki pi f olacak. Mesela şöyle bir şey söyleyeceğim. Burası altmış derece olsa. Bunu radyan cinsinden. Niye radyan cinsinden? Çünkü radyan cinsinden açıyı metre olarak ifade ediyorsunuz aslında. Bir uzunluk olarak ifade ediyorsunuz. Dolayısıyla üç yüz altmış dereceyi gören yay parçası iki pi r diyor ya adam yarıçapa bakaraktan çevresini söylüyor. iki pi radyanı gören yayın uzunluğunu bahsetmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla hız kavramında da kullanacağım için radyan bölü saniyeyi kullanmak bizim için daha avantajlı. Şimdi geldik. Adam altmış derece. Kaç radyan yapıyor arkadaşım burası? Pi yüz seksen. altmış pi bölü üç. Pi bölü üç radyan. iki saniyede döndü. Bana buradaki açısal hızı bulur musun? Bulursun. Pi bölü üç radyan dönmüş. iki saniyede. İşte iki pi'sini bir... Ya girme o topa. Ne kadar açıyı, ne kadar sürede döndüğünü biliyorsan direkt açısal sürati buradan pi bölü altı radyan bölü saniye olarak ne yapmış oluyorsun? Hesaplamış oluyorsun. Peki buradaki özellik ne? Bakın iki pi f hem çizgisel hem açısal sürat için kullandığımız. Dolayısıyla biz bu ikisini bir araya getirirsek benim çizgisel süratim açısal hız çarpı yarıçapla da ne yapılabiliyor? Hesaplanabiliyor. Yani, yani M noktasının hızı V ise diyor R yarıçapta. L noktasınınki iki V, K noktasınınki üç V olacak üç R yarıçapta. Buna da özellikle dikkat etmek lazım. Buradan aralarındaki bağlantıyı kurgulamış olduk. Gelelim. Hemen örnek vermiş bize. Aşağıda bazı hareketlerin başlangıç noktalarını, takip ettikleri yayları ve süreleri vermiş, açıları vermiş. Ne istiyor? Periyot, frekans, açısal sürat, çizgisel sürat. Yarıçaplarını R iki R, üç R diye vermiş. Ben de R cinsinden alayım. Ne yapayım yani? Ona göre bakarız. <clears throat> Şimdi geldik. Şuradan başlayalım mı? Bu adam ne kadar dönmüş? altmış derece dönmüş. Ne kadar sürede dönmüş? üç saniyede. altmış dereceyi üç saniyede dönüyorsa bir tur üç yüz altmış derece mi? Yani altı katı. on sekiz saniyede. Bak bu periyodu işte. Frekansı hemen frekansını da yazarım o zaman altına. Derim ki bir bölü on sekiz saniye üzeri eksi bir. Direkt ters olarak ne yapabilirim gösterebilirim. Ya da benden ne istiyor? Açısal sürat. Bakın açısal sürati direkt şöyle bulacağım. Ha, standartlardan hareket edecek olursak şu şekilde bulabilir miyim? Bunun çevresi iki pi radyan.
Periyodu on sekiz saniye. Dolayısıyla e, pi bölü dokuz da diyebilirsiniz. Pi'yi üç olarak alırsanız bir bölü üç radyan bölü saniyede diyebilirsiniz. Peki şöyle de yapabilir miyim? Hiç bu topa girmem. altmış derece pi bölü üç radyan mı? Pi bölü üç radyan bölü kaç saniyede? üç saniye. Ne yaptı? Pi bölü dokuz radyan bölü saniye al. Buradan açısal hızda ne yapmış oldum? Buldum. Elde ettiğim bu açısal sürati istediğin yarıçapla çarp. Neyi bulacaksın? Çizgisel. Adam burada yarıçapı bana R olarak vermiş. Şunun arkasında kalıyor, gördünüz mü? Şurada. R olarak alırsam çizgisel süratimiz burada pi çarpı R bölü dokuz olacak. Ha, R'ye iki metre dersen iki pi bölü dokuz olur. Gitti, bu şekilde tanımlayabilirsin. Geldik buraya. iki saniye dikmiş yüz yirmi dereceyi. Bir yüz yirmi derece daha böldüm şuradan. yüz yirmi derece iki saniye iki saniye hiç uğraşmadım. Periyodum ne kadar? altı saniye. Frekansım ne kadar? bir bölü altı hertz. Nasıl istiyorsan. Açısal sürat. Ya ister formülünü kullan. İster de ki yüz yirmi derece iki pi'nin üçte biri oluyor. Oradan yap. Ya da ne bileyim işte kardeşim iki pi radyanı dönüyor altı saniyede. Al sana bu açısal sürat. Ne yaptı? Pi'yi üç alırsanız bir radyan bölü saniye. Bunlar size verilecek. Almazsanız pi bölü üç radyan bölü saniye. bir demezsiniz. Çevresi ne kadar? Yarıçapı iki R'ymiş. Ben çizgisel sürecini açısal hız çarpı yarıçaptan bulacağım. Dolayısıyla bu da ne yapar? Açısal hızını bir alırsam çarpı iki R, iki R metre bölü saniye olur. R'si iki metre mi, üç metre mi, beş metre mi? Ona göre karar verirsiniz. Ya da geldim buraya. altı saniyede dönmüş. Neyi dönmüş altı saniyede? üç tane çeyrek dönmüş. iki, dört, altı. sekizinci saniyede de tam turunu tamamlamış olacak. O zaman diyorum ki periyot sekiz saniye. Frekans bir bölü sekiz hertz. üç R yarıçap varsa açısal hızımızı bulalım öncelikle. Açısal hız iki pi bölü sekiz. Çizgisel hızsa iki pi bölü sekiz çarpı üç R. Nasıl istiyorsanız artık bana ondan sonra yarıçapı ne verdiğine bakarak çizgisel hızının büyüklüğünü hesaplayabilirim. Durum bu. Devam edelim. Aşağıda bir tane diskimiz var. Bu diskin üzerinde K L M noktalarını vermiş. Bunların açısal süratleri ve çizgisel süratlerini, açısal hızları için. Ya şimdi bunun üzerindeki her nokta, şunu bir çubuk olarak düşünürseniz bakın. Hemen bir çubuk çizelim oraya. Şöyle bir çubuk olarak düşünürseniz.
Şunu biraz kalınlaştırmak istiyorum. Daha belirgin olsun. Heh. Bakın üzerindeki her nokta birlikte hareket ediyor. Şöyle getirdiğim takdirde geldiğimiz şurası M, şurası L, şurası K noktası. Hepsinin taradığı açı ne? Aynı altmış derece mi, yetmiş derece mi, artık kaç dereceyse şu şekilde taradığı. O zaman bunların hepsinin açısal süratleri ne olmak zorunda? Eşit. Bunun açısal sürati omega, bunun açısal sürati omega. Çünkü birlikte dönüyorlar. Biri diğerinden daha fazla tur atmıyor ki. Hepsi bir tur dönüyor. Bitti. Geldik. Peki çizgisel süratleri açısal sürat çarpı yarıçapı olduğuna göre şu hepsi için ortak. Yarıçapa bağlı olarak bunun çizgisel süratine V dersem bununkine iki V, bununkine üç V. Bakın aldığı yolun daha fazla olmasından da zaten bunun çizgisel süratinin daha büyük olacağını rahatlıkla ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Devam edelim. Burada birbirine değen iki tane kasnak var. Temas ediyorlar. Ya temas ediyorsa buradan atıyorum şuradan üç nokta geçiyorsa bunun da üç nokta geçirmesi lazım. E şimdi baktım. Bakın şöyle dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Birinci, biraz da kalınlaştıracağım kalemimi. Birinci, yazamadım. Birinci, ikinci, üçüncü. Aynı miktarda ikinci, üçüncü. Bak dördüncü, dördüncü buraya gelir. Beşinci, beşinci buraya gelir. Daha fazla tur dönmesini sağlar. Yani burada birlikte aynı miktarda nokta geçirmeleri lazım oradan. E ne demek bu? Kardeşim birbirlerine temas eden bu noktalar varsa. Burada K'nin hızı neyse, K'nin hızı neyse V mi? L'nin hızı da ne? V olmalı. Bitti. Onu da şuraya yazdım. Birbirlerine temas eden bu noktaların hızları eşit olacak. Ama bunların yarıçaplarını vermiş mi? Vermiş. Ne? üç R'ye iki R. Şimdi üç R ve iki R yarıçaplı iki tane diskim varsa böyle. Şunu söyleyebilir miyim? Dış noktaların K'nın ve L'nin V'leri de eşit olduğuna göre omega K çarpı üç R ki bu V'ye karşılık geliyor eşittir. Omega L çarpı iki R bu da V'ye karşılık geliyor. E şimdi buradan açı hızları arasında bir karşılaştırma yapacağım. K'nınki iki omega, L'ninki üç omega. Çarpımdan eşit olması için. Peki bir şey daha söylemem gerekiyor. Çarpımdan eşit oldu. Siz geçen sene basit makinelerde gördünüz. Yarıçapı üç R olan ve yarıçapı iki R olan bu iki tane kasnak birbirlerini döndürüyor. Benim üç R yarıçaplı olanım iki tur dönüyorsa iki R yarıçaplı olanım üç tur. Bakın tur sayısı açısal hızla doğru orantılıdır.
Direkt bunu bir kenara not alın. Buradan geçen seneki bu güzel bilginizi kullanarak rahatlıkla açısal süratlere ne yapabilirsiniz? Karar verebilirsiniz. Böylelikle K'nın ve L'nin de açısal süratlerini karşılaştırdım. Çizgisel süratleri eşit. Açısal süratleri farklı. Çünkü açısal sürat taradığı açıyla alakalı, attığı tur sayısıyla alakalı. Unutmayın. Devam edelim. Birbirlerine iple bağlanmış iki kasnak. Ne değişti? Hiçbir şey. Yine kasnakların dışındaki noktalar aynı ipe temas ettiği için K'nin hızı V ise L'nin hızı da ne olmak zorunda? V. Çünkü ipin şu noktasının hızı da V. Hepsi aynı hızla dönüyorlar. Yine yarıçapımız iki R'ye R olarak verilmiş. Şunu söyleyebilirsin. Yahu K bir tur atarsa diğeri iki tur atacak. Bir tur. Hop. Bir iki tur. Ne oldu o zaman? Açısal süratler için şunu söyleyebilirim. Hemen yerleştiriyorum. Diyorum ki bunun açısal sürati omega ise bununki iki omega. Yeterli bilgi değil. Daha açıklayıcı olmasını istiyorum. Hemen K ve L noktalarının hızları eşit büyüklükte diyorum. Çünkü aynı ipe temas ediyorlar. V K yerine omega K çarpı iki R, V L yerine omega L çarpı R. E şimdi bunların açısal süratlerini karşılaştıracak olursam K omega açısal hızıyla dönüyorsa L iki omega ile dönmesi lazım ki bunlar birbirlerini dengelesin, karşılaştırsın. Umarım anlaşıldı. Birinci dikkat edeceğimiz nokta bu. Böylelikle açısal süratlerini halletmiş olduk. Devam ettik. Birbirlerini döndürüyorlar yine. İç içe de merkez var. Sarı ve yeşil. Evet evet evet. Yeni. Bu sefer hemen yarıçapların üzerine yazmak istiyorum. Bunun yarıçapı üç R. Bunun yarıçapı iki R. Büyük olanınki dört R'ymiş. O zaman burası da iki R. Ha, şimdi hiç üşenmeden yazıyorum. Yine benden çizgisel süratler ve açısal süratlerin karşılaştırması. K noktasının hızı V ise L noktasının hızı V. iki R yarıçapta bulunan L'nin hızı V ise uzaklık ilk katına çıktığı için M'nin hızı iki V. Hatta şunu da söyleyebilirim. K üç R yarıçaplı bir tur döndüğünde ya da şöyle iki tur döndüğünde ki eşit söyleyelim. Diğeri de ne yapacak? üç tur, çünkü iki R yarıçaplıya bağlı. O zaman ben bunların çizgisel hızlarına da üç pardon iki omega'ya iki omega'ya üç omega diyebilirim. Böylelikle açısal süratlerini de karşılaştırıyorum. Ha, açısal süratini teknik olarak karşılaştıracak olursam K'nin hızıyla L'nin hızı birbirine eşit büyüklükte. K'nin hızına ne diyorum?
Omega K çarpı üç R. L'nin hızına ne diyorum? Omega L çarpı iki R. E şimdi burada açısal süratlerine bakacak olursak hemen buldum. Burası iki omega, burası üç omega olacak şekilde açısal süratlerini karşılaştırabiliriz. Çizgisel süratlerini söyledik. Burada tekrar şunu belki bir hatırlatmamda fayda var. M noktasının çizgisel sürati. Şuradaki L noktasınınki V olduğu için onun iki katı yol alacağından yarıçap iki katına çıktım. Bunun çizgisel sürati ne olacaktır? iki V'ye karşılık gelecektir diyoruz. E umarım burası da anlaşılmıştır. Geldik ortalama ivme kavramına. E ivme kavramını biz biliyoruz. Neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Şimdi buradaki ortalama ivmeyi hesaplarken şöyle bir durum var. Hızın büyüklüğü değişmiyor muhterem. Hızın sadece yön ve doğrultusu değişiyor. E o zaman ben son hızdan ilk hızı çıkartacağım. Şu son hız V büyüklüğünde. İlk hızı çıkartacağım. Şurada eksi ilk hız. O da V büyüklüğünde. Hız değişimi ne kadar o zaman? Kök iki V. Kök iki V ise birinci ivmem V kök iki hız değişikliği var. Bölü. Geçen süre ne kadar? Periyodun dörtte bir. Adam doksan derece dönmüş ya. O zaman T bölü dört. O zaman ne oldu? dört kök iki V bölü T. Diğerine geldik. yüz yirmi derece dönmüş. Hızı ne kadar değişmiş? Ben bu tür sorularda şu hızların doğrultularını uzatıyorum. Çünkü yön ve doğrultu değiştirmeyeceğim ya. Buraya yerleştiriyorum. V son şu şekilde zaten. Onu koydum. Doğrultusunun yönünü değiştirmedim. Aynen V. V iki ters çevireceğim. Doğrultusu aynı, yönünü ters çevireceğim. Şu da eksi V ilk. O da V. Şu arasında mevcut altmış derece. V son eksi V ilk ne yaptı o zaman? V kök üç. Süre ne kadar? T bölü üç. Dolayısıyla ikinci durumdaki ivmemiz V kök üç bölü T bölü üçten üç kök üç V bölü T. Geldik diğerine. Bizim yukarı doğru V hızımız vardı ilk. Aşağı doğru son V hızımız oldu. Sondan ilki çıkartıyorum. Bak eksi V iki uzunu ekliyorum. Eksi V iki o da V. Bileşke ne kadar? Hop. iki V. O zaman gelişim ne kadar? iki V bölü T bölü iki. dört V bölü T. Bu da benim üçüncü ortalama ivmeme karşılık geldi. Ne yapıyorum? Hız değişimi bölü geçen süre. Bitti. Fakat hız değişimi nasıl gerçekleşti? Vektörel. Bu ayrıntıya dikkat. Bence her an karşımıza çıkabilir. Güzel bir yazılı sorusu olabilir. Geldik diğer örneğimize.
Diyor ki K L M şehirlerinin periyot, frekans, açısal sürat, çizgisel sürat karşılaştır. Ya arkadaşlar, dünyanın üzerinde bunlar. Dünya yirmi dört saatte bir tur atıyor. Bu muhteremlerde M şu daire üzerinde yirmi dört saatte bir tur dönüyor. L şu daire üzerinde yirmi dört saatte bir. K şu daire üzerinde yirmi dört saatte bir tur dönmüş oluyor. Bunların hepsinin periyodu, frekansı, açısal sürati aynı. Bir tek neleri farklı olacak? Çizgisel süratleri. Neden? Açısal süratleri aynı ama yarıçapları farklı. O yüzden en büyük yarıçapa sahip olan M'ninki en büyük, sonra V L, sonra V K. Diğerlerinin hepsi eşit. Yani T K eşit T L eşit T M, F K eşit F L eşit F M ve en son ne? Açısal süratli olarak bakarsak omega K eşittir omega L eşittir omega M. Umarım anlaşıldı. Devam ediyoruz. Dönme koşulu. Burası çok önemli. Burası neden çok önemli? Şundan dolayı çok önemli. Dönme için gerekli olan koşulu belirteceğiz burada. O da ne? Burada bir atımız var. Koşa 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 dümdüz doğrusal bir yoldan geldi. Şurada ipe takıldı. İpin bu ucu da kazığa bağlı. Kazığa bağlı olduğu için at düz koşmak istiyor ama ip merkeze çekiyor. At düz koşmak istiyor ama ip merkeze çekiyor. At düz koşmak istiyor ama ip merkeze çekiyor. Sürekli bunu merkeze doğru çeken ipten dolayı at bu çemberin çevresinde ne yapmaya başlıyor? Dönmeye başlıyor. Yani burada kim çekiyor atı? İp. O yüzden kim döndürüyor? İp. O zaman dönmenin temel koşulu ne? Bizim hızımıza dik bir merkezi gösteren bir kuvvete ihtiyacımız var. Bu ip gerilmesi olabilir burada olduğu gibi. Bu sürtünme kuvveti olabilir. Bu yüzey tepkisi olabilir. Bu yüzey tepkisi artı sürtünme olabilir. Bilir, bilir, bilir. Birçok alternatif var. Bu kuvvetlerden herhangi birisi hıza dik ve bir merkezi gösteriyorsa o kuvvet bu cismi döndürür. Bitti. Durum bundan ibaret. Dolayısıyla dönme koşulu neymiş? Hıza dik, merkeze doğru net bir kuvvet lazım. Ve biz bu kuvvete ne diyoruz? Merkezcil kuvvet. Bu merkezcil kuvvet peki büyüklük olarak neye eşit olmalı? Büyüklük olarak şuna eşit olmalı. Adam diyor ki atımız buradan başladı. Şöyle gitti. Hemen hızına bakıyorum. Hızı değişti. Son hızdan ilk hızını çıkartıyorum. Son hızını şöyle koydum. Aynı şekildeki gibi.
V son V büyüklüğünde. V iki de geri çıkarttım. Şu da V iki. Eksi V ilk, o da V büyüklüğünde. Şu açı alfa kadar. Şu açıyla aynı. Şurası da hızdaki değişim. Onu başka renkte göstermek istiyorum. Delta V. Bu kısım bir detay, ayrıntı. İsterseniz buraya atlayabilirsiniz. Ama öğrenmek isterseniz de hoş olur diye düşünüyorum. Delta V de burası. Bu üçgenin bir benzerinden şurada var. Gördünüz mü? İkizkenar üçgen, kenarlar R, ortadaki açı alfa. O zaman ben burada bir benzerlik yazacak olsam. Hocam bu üçgen değil, orası yay. Peki her bir an için, her bir nokta dönüşü için bunu değerlendirirsem. Çünkü her bir an için bunun hızı değişiyor. O zaman ben orayı sanki doğrusal düşünebilirim ve buna da üçgen diyebilirim. Bu durumda delta V bölü V ne oldu? S bölü R. Buradan delta V ne çıktı arkadaşlar? S çarpı V bölü R. Peki ivmemiz neye eşitti? Delta V bölü delta T. Delta V'yi yerine yazalım. S çarpı V bölü R çarpı bir bölü delta T. Bakın burada şuna dikkat edin. S bölü delta T. Yani şu S yolunu delta T sürede almışız. Elimle göstermek istiyorum. Şu S yolunu delta T sürede almışız. S bölü delta T işte o V hızına eşit olacak zaten. E bunu da yerine koyarsak ne çıktı? V kare bölü R. İvmem bu kadarmış. İvme bu kadarsa Newton'un ikinci yasası gereği merkezcil kuvvet M çarpı V kare bölü R. Buradaki şu kısım neyi ifade ediyor? A merkezcili. İstersek V çizgisel hız yerine omega çarpı R'yi yerleştirirsek M çarpı omega kare çarpı R merkezcil kuvveti. Bu ise neyi? Yine merkezcil ivmeyi temsil eder. Önceki detayları boş ver. Şu ikisini biliyorsan çembersel hareket konusu bitmiş demektir. Ama biliyorsan ne demek? Benim bir cismimin dönmesi için gerekli olan şey bir kuvvet. Bu kuvvet benim cismimi döndürecek. Bu cismimin hızı ve döndüğü yarıçap R ise ivmesi V kare bölü R kadar olmalı. Kütlesi M ise onu döndürecek kuvvet M çarpı V kare bölü R kadar olmalı. Newton'un ikinci yasası F eşittir M A. Şimdi buradan hemen şöyle bir örneğimiz var. Süre vermemiş bize. Süre vermemiş. Diyor ki hemen hemen hepsi şöyle alfa açısı kadar dönüş gerçekleştirmiş. T iki T sürelerde yerleştirelim. Alfa, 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 alfa. Şimdi kardeşim iki T sürede dönenin açısal hızı alfayı omega ise, çünkü iki T sürede alfa açısı dönmüş. T sürede dönenin iki omega.
Hemen şimdi şurada bakacak olursak ben burada sadece şuna bakmak istiyorum. Merkezcil ivmelerle merkezcil kuvvetlere. Merkezcil kuvvet omega kare, yani iki omega'nın karesi ne yaptı? dört omega kare çarpı R. Kuvvet ne yaptı? Çarpı M. Bu da ne yaptı? Kuvvet. Yani ben ivmeyi biliyorsam kuvveti buluyorum. Geldik diğerine. Omega kare çarpı R. Kuvvet ne kadar? Bu ivmesi. Kuvvet ne kadar? M. Bak bu da ikinci etkeden kuvvet. M çarpı omega kare çarpı R. Üçüncü etkede ne geldim? Omega kare çarpı iki R. Bu onun nesini veriyor? İvmesini. Hemen geldik. Kütlesi ne kadar? Çarpı M. Bu da onun etkeden kuvveti temsil ediyor. Ve üçüncüsünün ivmesini de hesaplayalım arkadaşlar. O da ne olsun? Turuncuyla yapalım. Omega kare çarpı iki R. Evet. Bunu iki M ile çarparsak da neyi verecek bize? Kuvveti, yani dört yazmama gerek yok. F dört. Şöyle söyleyebilir miyiz? Burası dört F. Burası F. iki F. dört F. Bunların dönmesini sağlayan merkezi kuvvetleri de belirtmiş olduk. İlk konu kısmımızı tamamladık. Bununla ilgili bir test çözümü yapacağız az sonra. Ee, videoların sırasında bunu göreceksiniz. Arkasından da yatay düzlemde çembersel hareket deyip yolumuza devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.